doğru. Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, yine günümüzde çok herkesin şikayet ettiği bir mevzu var, bir konu var. Hani kime sorsanız, esnaflık öldü diyor. Yani hakikaten de öyle. Eskiden bir esnaf ahlakı varmış, bir kültür varmış. Ama şimdi parası olan dükkan açıyor falan. O esnaflık nedir? Bilme ihtiyacı, öğrenme ihtiyacı bile hissetmiyor zaten. Ve bu ticaretle meşgul olan insanların, e, mallarının genelde böyle kusurlu olduğunu filan da görüyoruz. Postayla gelenler de dahil olmak üzere tabi. Yani kusurlu mal satmak bir Müslümana yakışmayacak bir şey aynı zamanda. Şimdi ticaretle meşgul olan e, insanlara sorduğumuz zaman da e, ya diyor, geçinemiyoruz diyor işte az uz yetiyor falan diyor böyle ticarette diyor artık diyor iş kalmadı falan. Acaba sebebi bu olabilir mi? Sende iş kalmadığı için, ticarette de iş kalmamış olabilirim? mi? Mustafa Bey, bir hadis-i şerif var. Bunun cevabını tak diye veriyor. Kısa hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, ticarete hıyanet karıştırınca bereket gider. İşte bu yani. Bunu soruyorduk hocam. Hı -hı. Aslında bir cümleyle, bir hadis-i şerifle bitti yani. Hadis-i şerifte, sen yalanla, dolanla, içine başka madde katarak, ne yaparak şey yapıyorsun, e, geçiremiyoruz Geçinmen mümkün değil. Geçinsen şaşılır. Tabii geçinsen geçinsen şaşılır. Çünkü e, hani bir hadise anlatırlar ya, e, onu sık sık da biz zaman zaman naklediyoruz. E, kitaplarda var çünkü bu. E, adamcağızın işte ahırı var, 3-5 tane ineği var, İnekleri sağıyor, sütünü satıyorlar. Fakat 90 yaşlarında bir çocuk da, bir çocuk, oğlu da var falan, adam sütü su katıyor ile yapıyor yani. İle yapıyor. E çocuk da sahibi olduğu <laughs> için görüyor bunu. Baba diyor, biz süt satıyoruz diyor. Su değil. Niye katırsan? Sizin için bu. Sizin için. Gel zaman git zaman. Ahır dere yatağındaymışmış. Yukarılara öyle bir yağmur yağmış. Bir sel geliyor. Bir sel geliyor. Bunlar sadece canını kurtarabilmişler. Hayvanlar ahır mahır hepsi gitmiş. Böyle bir tepe varmış oraya çıkmışlar. <laughs> oğlu babası ikisi adam dizini dövüyor böyle gitti hayvanlar gitti ahır bilmem ne etti falan çocuk gayet sakin çocuk diyor ki süte kattığımız sular birikti birikti birikti, birikti gelip inekleri götürdük <laughs> ama çok doğru bir söz çok doğru. <laughs> şimdi adam böyle diyor ki efendim şöyle oldu da böyle oldu da şunu yaptım bunu yaptım e İyi, bir hırsızlık geldi, bir bilmem ne geldi falan. Mesela zekatı verilen, sadakası verilen, helalden şey yapılan. allah Teala onun malını hırsızdan da aynı şekilde korur. Hatırına getirmez. E sen başkasından çalıyorsun. Bir zamanlar böyle meraklıydım ben. İki tane yan derlerdi, tamam mı? Şimdi ne diyorlar bilmiyorum. Yani kapkaççı, hırsız. Kapkaççı, yan Bunlar aynı evde kalıyorlar falan. Çaldıklarını, yürüttüklerini şey yapıyor. Bugün işte diyor, e, senle sen ne şey yaptın? Bir diyor, saat diyor yürüttüm. E diyor, ne yaptın? Sattım diyor. Kaça diyor aldığın fiyata. <laughs> Onu Ondan, <laughs> Ondan da yürütmüşler. Onu da yürütmüşler. Yani e, Peygamberimiz ne, ne, güzel buyurmuş. Ticaretin hıyanet karışınca onun bereketi, bereketi, bereketi falan olur. kalmaz. Hepsi gider mi? Hepsi gider. Malın ayıbını müşteriden gizlememeli. Hepsini olduğu gibi göstermeli. <laughs> Kusuru gizlemek kıyanettir. Mü'mine nasihat etmemektir. Zalim asi olmaktır. Malın iyi tarafını göstermek, karanlıkta göstermek zulümdür, hiledir. Resulullah Efendimiz buğday satan birisinin buğdayına mübarek parmaklarını sokup içini yaş olduğunu görünce bu nedir buyurdu. İşte yağmur yağınca ıslanmış falan deyince niçin Ni saklayıp göstermiyorsun? Hile eden bizden değildir. Hile eden, hile bu. Hile bu şimdi her sanatta hile olur mu? Olmaz olur mu ya? yaptıktan sonra Tabii, olur. şey olur. bundan o TGRT eski binasındaydı. bilmiyorum hatırlıyor musun? Böyle şeyler benim dikkatim çekiyordu. Piyasada sahte kaşar dediler yakalandı tonlarca. Adam onu satan adam ha, laboratuvara götürüyorlar. Bir tek süt yok içerisinde. Ama adı kaşar. <laughs> Ama baktığın zaman kaşara benziyor. Mesela diyelim ki o zamanlar normal kaşarın fiyatı 10 liraysa bu 3 liraya satıyor. Tamam mı? Millet alıyor. Adam rahatla diyor ki ama diyor milletin hoşuna gidiyor diyor. Alıyor diyor, yiyor diyor. Tamam mı? ne koyuyorsa? ne koyuyorsa? <gülüyor> <gülüyor> ne koyuyorsa? Ha, e, sahtekarlıktır bu. Sahtekarlıktır bu. Hatta bir hadise anlatırlar. Bu e, Filipinler, Endonezya, oralara İslamiyet'in yayılması Müslüman tüccarlar vasıtasıyla olmuş. Hatta orada salih bir zat, mübarek bir zat ticaretle meşgul olurmuş. İşte yani mağazası var falan. bir gün camiye gidecek, namaz kılacak. Yeğeniyle beraber çıkıyor. Yeğen ne diyor? Bak diyor bu kumaşım fiyatı u, bunu bu, bu karıştırmayasına. Neyse camiye gidiyor namazını kılarken bakıyor ki bir adam Casım birisinde bir top kumaş kucağında. Dikkatle bakıyor kendi mağazasından. Bunu diyor kaça aldım? Şu fiyat diyor. Diyor ki bu kumaş bu fiyat değil senin verdiğin fiyata diyor daha bundan kalitelisi var. Dön diyor iade et bunu. Yok diyor ya bizim oralarda bu daha fazla. Sizin oraları beni ilgilendiremez diyor. Nereden aldığını sorunca kendi mağazasından olduğunu yani geri getirtiyor. Ve onu sana bak diyor. Senin aldığın fiyata şu kumaş. Ya bunu beğendiysen al ama diyor paranın üstüne al. Ondan sonra yeğenine de kızıyor. E diyor ki amca diyor fark edemedim kendi istedi diyor falan. Evladım o kendi isteyebilir. Evet. O kendi isteyebilir. Yani bulunduğu yerde daha fazla da aynı şekilde satılıyordur. O ona değil. Ben kar yapıyorum demiştir yani, o. İstemiştir. O bize değil. E, biz kendimizi aynı hesaba çekeceğiz. Neyse parasının üstünü veriyor. Sonra adam o almış bir kabile reisiymiş. Demiş ya kim bu, bu demiş bu tüccar. Demişler ki bunun ismi şu. Aa, demiş ya orada demiş Müslümanlar demiş bunun ismini zikrederek demiş yağmur duasını çıktı. <laughs> Öyle, Öyle, Öyle bir zatmış. yani. Ve adam e, kalbi meynetmiş Kendisi Müslüman olunca ona bağlı olan kabile de Müslüman olmuş. Ya yani bir tek hadise ya. Bir tek hadise. Yani e, sen e, aynı şekilde değerini bu, bu fiyata bu fiyata. Adam beğendi adam beğendi <laughs> geldi ömründe görmedi kabakla kavunu bilmiyor falan kabak kavun diye alıyor adam satılmaz ya. arkadaş bu kabak bu kavun demen lazım belki bilmeyebilir hatta kitaplarda mesela e, İmam-ı Gazalezi'nin İhya kitabında da e, şimdi geçer tarafta şey yapıldı ama gene de olmayabiliyor e, ben mesela Balıkesir Gönen'de kalmıştım Gönen'in salı günleri pazar olurdu e, yakın köyler köylerden haberi kendi yetiştirdiği sebzelerde yumurtasıydı, peyniri de alıp getiriyor. Yani merkezde fiyat değişmiştir, ondan haberi yok. Buyuruyor ki kitaplarda, yolda işte bak yumurtanın fiyatı bu. Sen ta oraya kadar gitme, zahmet etme deyip yarı fiyatına elinden alma. Ancak şöyle olabilir. Bak diyor götürürsen, pazara çıkarırsan, şehre götürürsen, bunun fiyatı bu. Akşama kadar beklersin, satarsın. Ama ben sana şu fiyat vereyim. Hepsini alayım. Sen de git başka işini gör. İşine gelirse. Doğruyu söyleyerek böyle şey yaparsın. Adam düşünür. Ha der. Ben oraya gidersen 1 liraya satarım. Ee, 5 liraya satarım. Neyse. Ee, gitme masrafı var. Gitme masrafı var. Bekleme Zaman zamanı var. var. E buna e, orada 5 lirası. Bu diyor ki 4 lira ver bana. 4 liraya tamamını alayım. Ya 3 liraya tamamını alayım. Düşünür mantıklı der mantıklı der şey yapar ben bazen mesela kendimden de şey yapıyorum şimdi biz <laughs> e, sen de Beylik düzünde oturuyorsun ya e, mesela diyelim ki e, yeni kapıda e, bir zamanlar çok e, meşhurdu kapalı çarşının altında bir şey daha vardı çarşı daha vardı tahta kale falan vardı tahta kale e, bir tane daha vardı aşağısında neyse e, adam getirdi Beylik düzüne kalem satıyor mesela adam diyor ki bak diyor bu tahta kalede bir lira ama ben size 10 liraya satıyorum. Bana bir yalan söylemiyor. E şimdi ben o kalemi alır mıyım, almaz mıyım? Düşünüyorum. Beylikdüzü'nden belediye otobüsüne binsem, metroya binsem, yeni kapıya, ta oraya varıncaya kadar ne kadar zamanım alır? Sabah çıksam öğleye ulaşırım. Zaten bana da bir tane lazım. <laughs> bir tane lazım. Bir lira vereceğim ama yol parası 50 lira vereceğim. Değil mi? Bir de benim aynı şekilde bir günümün yarısından fazlası gidecek. Evet yazıyor. Ama bu adam derse ki ya zaten ben bunu 9 lira 90 kuruşa aldım. 10 kuruş kazanıyorum. Bir şey Yalan söylüyor. Yani. Evet. Yalan söylüyor. Ama doğru söylüyor arkadaş. Bu kalem git tahtakale'de 1 liraya bulursun ama ben 10 liraya satıyorum. Satabilir mi? Satabilir. Müşteri şey yaparsa orada yalan söylememeli. Yalan söylememeli. E, ma a, şeyin de kusurunu, hatasını aynı şekilde gizlememeli. Açık açık söylemeli. Yoksa allah Teala muhafaza buyursun e, zalim de olur, asi de olur, günahkar de olur, iman da olur, imanda tehlikeye sokar buyuruluyor. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Dünyayı ahirete tercih eden şu üç şeye maruz kalır. 1- Sıkıntısı hiç eksilmez. 2- Yokluktan kurtulmaz. 3- Öyle bir hırsa kapılır ki hiçbir zaman boş vakit bulamaz. Mütenafi yani zıt olan iki şeyin bir arada bulunmaması, aynı zamanda bir arada bulunamazlar demektir. Mücahit buyurdu ki, sabah ve akşam tövbe etmeyen kimse, zalimlerdendir. Müçtehidi taklit eden mukallitler, hatasında dahi sevaba nail olurlar. Keşfehlinin hatası, affolunur ise de, bunlara uyanlar, affolunmaz. Büyük müctehitler Rasulullah'a, sallallahu aleyhi ve sellem yakın zamanda oldukları ve ilimleri ve takvaları ve veraları çok olduğu için hadis-i şerifleri biz cahillerden uzak düşmüşlerden daha iyi bilirler, anlarlar ve onların sahih oluşunu ve gayri sahih oluşunu neshedilip edilmediğini bizden daha iyi bilirler. Benim efendim ben sana bendim bir üfledin de yıkıldı bendim bir üfledin de yıkıldı bendim ben ki deniz edim Dağ başı bendim Şimdi sen oldun Alem efendim Şimdi sen oldun Benim efendim Ölmemek neymiş senden öğrendim Kayboldum sende, sende tükendim Sordum aynaya hani ya kendim benim efendim ben sana bendim sordum aynaya hani ya kendim benim efendim ben sana bendim benim efendim Emri yüklendim Dağlandım kalpten Ve mühürlendim Bağlandım kalpten Ve mühürlendim askerin oldum başta tülbendim okum sadakta elde kemendim okum sadakta elde kemendim Ölmemek neymiş senden öğrendim Kayboldum sende, sende tükendim Sordum aynaya, hani ya kendim benim efendim Ben sana bendim Sordum aynaya Hani ya kendim Benim efendim Ben sana bendim Halal, haram ve şüpheli şeyler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Helal kazanmak her Müslümana farzdır. Helal kazanabilmek için önce helali öğrenmek lazımdır. Helal ve temiz yiyiniz ve bana layık ibadetler yapınız buyuruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun için helal kazanmak her Müslümana farzdır buyurdu. Ve buyurdu ki bir kimse hiç haram karıştırmadan 40 gün helal yerse Allahü Teala onun kalbini nur ile doldurur. Kalbine nehirler gibi hikmet akıtır. Dünya muhabbetini kalbinden giderir. Dünyalık kazanmak için çalışmak günah değildir. Dünyalık sevgisi dünyaya gönül bağlamak günahtır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: "Dua kabul olmak için helal lokma yiyiniz." Bir hadisi şerifte: "Çok kimse vardır ki yedikleri ve giydikleri haramdır." Sonra ellerini kaldırıp dua ederler böyle dua nasıl kabul olunur? Bir kere de buyurdu ki, haram yiyenlerin ne farzları ne de sünnetleri kabul olmaz. Yani sevabına kavuşamazlar. Yine buyurdu ki, on liralık elbisenin bir lirası haram olsa, o elbiseyle kılınan namazlar kabul olmaz. Yine buyurdu ki, haram ile beslenen vücudun ateşte yanması daha iyidir. Yine buyurdu ki, malın helalden mi, haramdan mı geldiğini düşünmeyenler, cehenneme neresinden atılırsa atılsınlar. Allahü Teala onlara acımayacaktır. Yine buyurdu ki, ibadet on kısımdır. Dokuz kısmı helal kazanmaktır bir defa da buyurdu ki, helal kazanmak için yorulup evine dönen kimse günahsız olarak yatar. Allahü Teala'nın sevdiği kimse olarak kalkar. Yine buyurdu ki, Allahü Teala buyuruyor ki, haramdan kaçınanlara hesap sormaya utanırım. Ve buyurdu ki, bir dirhem faiz almak ve vermek otuz zinadan daha günahtır ve buyurdu ki haram maldan verilen sadaka kabul edilmez saklanırsa cehenneme gidinceye kadar ona yolluk olur Ahmet Siyahi Hazretleri Bugün evliya'larla ilim ve marifetle yoğrulan mübarek Anadolu toprağının Kastamonusu'na gideceğiz Öyle bir büyük zattan söz edeceğiz ki, bu zat gelmiş geçmiş en büyük evliyalardan birinin talebesi olmakla şereflenen Ahmet Siyahi Hazretlerinden başkası değildir. Tarihler 1777'yi gösterdiğinde, mütevazı Kastamonu'nun garip kır çeşmesinde bir güneş ilk huzmeleriyle doğar. Bu bebecik Demirci Ahmet Efendi'nin oğludur. Yıllar geçtikçe Ahmet'in, çocukluğundan beklenmeyen olgunluğu ve zekası kaçmaz dikkatlerden. Civarın büyük alimlerinden ders alır ilkin. Fakat hayatında bambaşka bir çığır açacak olan müjdeyi ona hocalarından Mustafa Efendi verir. Ona senin esasen yetişmene sebep olacak zatın ismi Halit olacak. Onu ara der. Bu cümlecik bir ateş parçası olup düşer Ahmet'in gönlüne onun aradığı kimse öyle büyük bir evliyadır ki, peygamberlikten başka ulaşılabilecek bütün kemalatlara kavuşmuştur ve cihanda yoktur bir eşi daha kendi zamanında. Ahmet'in yana yakılı aradığı ve kendisini maksuduna kavuşturacak hocası, hiç ummadığı bir anda çıkacaktır karşısına. Ahmet Siyahi Efendi, bütün iyiliklerin menbaı, Merhametliler merhametlisi, cihanın yüzü suyu hürmetine yaratıldığı efendimiz aleyhisselam'ı ziyaret ve hac etmek için zamanın imkanlarıyla düşer Hicaz yollarına. Varılacak menzil belli ise de duraklardan biri elbette Şam şehridir. Hayatının dönüm noktası olduğunun farkında olmaksızın Şam'da konaklar Ahmet Siyahi efendi ve her nasılsa evliyaların serdarlarından Mevlana Halit Bağdadi Hazretlerinin Kuddise Sirruh ismini duyar. Evet, Halit diye bir büyük alimden söz etmektedirler. Bir anda içindeki korlar alevlenir. Uykusuz geçirdiği gecelerin, aramakla harcadığı günlerin ardından bu beklenmedik isim karşısında büyük bir heyecana kapılır. Ve Ahmet Siyahi Efendi, Nice evliya'ların önünde el pençe divan durduğu büyük veliye ilk görüşte aşık olur. Kalbine daha önce hiç hissetmediği manevi alemlerden nehirlerle muhabbetler aktığını hisseder. Onun sohbet halkasına oturur, geçer kendinden unutur benliğini. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin nazarları şifaların en büyüğüdür ki inim inim inletir nefsini Ahmet Siyahi'nin. Yılların uğraşmasıyla kat edemediği mesafeleri bu sohbetlerin ve nazarların bereketiyle aşar kısa sürede. Önce lazım olan fıkıh ilmi konusunda bütün eksikliklerini tamamlar, derinliklerini fetheder daha sonra kalp ilimleriyle ilgili esrarlar ve sırlar keşfeder hocasının bereketiyle. Evet, Ahmet, Ahmedi yani kendisini unutmuş, ölü yıkayıcının elindeki bir ölü misali teslim olmuştur büyük veli Mevlana Halidi i Bağdadi Hazretlerine. Hal böyle olunca büyük veli istediği gibi yoğurur onu ve manevi alemlerin yüksekliklerine kavuşturur. Bir sonraki bölümde de hayatını anlatmaya devam edeceğimiz Ahmet Siyahi Hazretlerinin Ey oğlum diye başlayan ve bütün müminlere şamil olan nasihatlerinden birini aktarıyoruz. Ahmet Siyahi Hazretleri buyurdu ki: Ey oğlum, sana Allahü Teala'nın kitabına, Resulullah Efendimizin sünnet-i seniyyesine uymayı, itikadını Evliyaullah'ın da bağlı olduğu ehli sünnet ve cemaat alimlerinin bildirdikleri doğru itikada göre düzeltmeni tavsiye ederim. Ne kadar yaşasan nihayet öleceksin. Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu ki bir insanın ruhu vücudundan ayrılınca bir nida gelir ki ey insanoğlu, sen mi dünyayı terk eyledin yoksa dünya mı seni terk eyledi? Sen mi dünyayı topladın yoksa dünya mı seni topladı? Sen mi dünyayı öldürdün yoksa dünya mı seni öldürdü? Cenazeyi yıkamaya başlayınca üç nida gelir. 1. Hani senin kuvvetli vücudun? Seni hangi şey zayıfletti? 2. Hani senin güzel konuşman seni hangi şey susturdu? 3 Hani senin sevgili dostların seni neye bırakıp gittiler? Cenaze kefene saranınca bir nida daha gelir. Azıksız yola çıkma. Bu yolculuğun geriye dönmesi yoktur. Ebedi olarak geri gelemezsin. Varacağın yer azap melekleriyle doludur. Tabut içine konunca bir nida daha gelir. Eğer Hak Teâlâ'nın rızasını kazandınsa ne mutlu sana. Büyüklük ve saadet senindir. Eğer Cenabı Hakk'ın gazabını kazandınsa yazıklar olsun sana. Cenaze mezarının yanına varınca bir nida daha gelir. Ey insanoğlu dünyada kabir için ne hazırladın? bu karanlık mezar için ne nur getirdin? Zenginlik ve şöhretinden ne getirdin? Bu çıplak kabri döşemek ve zinetlendirmek için ne getirdin? Cenazeyi mezara koydukları zaman, kabir bir nida eder ve der ki, Arkamda söylerdin, şimdi karnımda sükût edersin. Nihayet cenazenin defni bitip, oralarda hizmet gören insanlar da ayrılıp gidince, Hak Teâlâ Hazretleri tarafından bir nida gelir. Ey benim kulum! Yalnız kaldın. Şu karanlık mezarda seni bırakıp gittiler. Bunlar senin dostların, kardeşlerin, evlatların ve candan adamlarındı. Halbuki hiçbirinin sana faidesi olmadı. Ey kulum! sen bana asi oldun, emrimi tutmadın, hiç bu halini düşünmedin. Şayet ölen kimse iman ile ölmüşse umulur ki, Cenab-ı Hak o kimseyi affına mazhar kılar ve der ki, Ey mü'min kulum! Seni kabirde garip bırakmak şanıma yakışmaz. İzzetü celalim hakkı için sana bir merhamet edeyim ki, dostların şaşsın sana bir şefkat edeyim ki, ana babanın oğluna olan şefkatinden ziyade olsun. Lütfü kereminden ol kulun, bütün günahını affedip, kabri cennet bahçesi olur ve cennet hurileri ve nimetleriyle dolar. Allahü Teala öyle merhametlidir ki, günahkar kullarını affeder. O kadar merhametlidir ki, günde kaç kere kullarının ayıplarını görüp örter, yüzlerine vurmaz. O halde böyle bir halikin emirlerini yapıp yasaklarından kaçınmalı, her gün ameli salih işleyip yarının azabından kurtulmalıdır. Müminlerin günahlı ve günahsız hepsine kabir suali vardır. Yalnız günahları affedilmeyenlerine ve cümle kafirlere kabir azabı da vardır. Müslümanlar arasında laf taşıyanlara ve helada üzerine bevl sıçratanlara kabirde azap olacaktır. Kabir azabı yalnız ruha değil, hem ruha ve hem de cesede olacaktır. Aklın ermediği şeyleri akıl ile çözmeye kalkışmamalıdır. Şayet o kimse imansız ölmüşse, şiddetli azaplarla mahşer gününe kadar Sonra da cehennemde ebedi azap görür.